Evet, merhaba arkadaşlar, bugün perch avındayız. Bana bir balık asılıyordur. Balık yok gibi. Evet, babam da aldı. Vurdu ona, dakika çekelim onu da ben. Evet var, şöyle göstereyim. Evet, güzel bir perch. Ver bakayım. Oo, yutmuş bayağı. Bayağıdır perch tutmuyorduk. Ağzının içinde solucanımız var. Hadi git. Hadi yaparsın. Yardımcı olayım istiyorsan. Hadi. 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 Tamam, devam edelim. Hemen ben atayım gözünüzün önünde.
Kıyıya gel geldi.
Evet, attık. Gider ya, dur. Oltaya sabitleyelim, balığı kurtaralım. Heh. Şu şekilde. Git.
Geliyor sana.
Aldık hemen yakından. Simit de denedim. Simit de aldım. Şöyle bir taktik buldum, bir tane simit taktiği. Biraz daha küçük olsaymış turnaya atacaktım. Turna zıpladı şurada.
Şimdi ona da gelir.
Yani iğnemiz küçük.
Fazla büyük ya.
İğnemiz küçük olduğu için. Büyük olsaydı bunu atardım. Çok güzel girmiş. Çıkarıyor. Çıktı. Hadi yürü. Hadi. Galiba var. Bakalım. Evet var. Ne gibi? Perch gibi de kaya balığı mı? Perch'e benzettim ben ama. Bakalım bakalım ne gelecek. Nesin sen? Oo, güzel asıldı gelirken buraya. Oh. Nesin sen? Güzel bir kaya balığı. Evet, bu kaya balığı çok güzel yem yapılır demeye kalmadan gitti. Evet arkadaşlar, şeye geçtik. Şamandıra geçtik. Bir sürü balık aldık. Bir tane küçük, bir tane tuttuk, onu yemlik yapacağız. Şimdi başlıyoruz bakalım. Müthiş balık geliyor. Evet, atıyoruz bakalım. Hemen. Biraz daha çekiyorum.
Şimdi çek.
Evet, çok güzel bir şey. Sazan mı? Bir dakika, bu ne? Perch. Lan.
Mısıra mı geldi?
Şöyle sazan sandım çünkü perch hiç beklemiyorum. Şöyle.
Ne gelmiş?
<laughs> Şimdi şunu kovaya tabii ki de atmıyoruz. Kovaya yemlik balıklar.
Püh.
Limit altı gibi. Limit üstü de. Her türlü salacağız. Limit üstü de olsa salıyoruz. Ne yaptım?
Ben de alırım.
Ya dur yahu. Ben perch'te çok seviyorum. Şöyle. Evet. Oh, çok güzel gitti. Hemen devam ediyoruz. Ama ne asıldı be. Mısır'a da yani tutmadık demeyiz. Babam kaçırdı bir tane. Bekliyoruz. Of. Ne? Kaya balığına gibi. Ah, tamam. Çok büyük. Tam saldık. Evet, attık. Bakalım. Bu sefer gelecek gibi hissediyorum. Ne yapıyorum bu yeme aşamasında. Of, evet. Aldı güzel bir şey. Şimdi bir daha yap. Hop. Of. Evet. Güzel. <laughs> Çok güzel burada ama çok zevkli ha böyle şamandıralı var ya. Yemelik de biz salıyoruz, yemiyoruz.
Bu ne lan?
Aldın mı ki? Sanmıyorum. Aa, almış. Evet, babam da aldı. Şunu salalım. Onu da göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle kıskanç. Devam ediyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, avımız bitti. 2 dakika daha deneyelim, gideceğiz. Büyükten bir şey tutamıyorum çünkü rüzgar çıktı, onun için balık da yok. Kendinize iyi bakın, bay bay. Bir dakika.